Adam göl kenarında yürürken bir anda bir kızın başının üzerinde geri sayım fark etti. Geri sayım kızın boğularak öleceğini gösteriyordu. Adam iyi niyetle kızı gölden uzak durması için uyardı. Ancak kız onu tokatladı ve kendisine lanet okuduğunu söyleyerek öfkeyle suçladı. Adam bu geri sayımı neden görebildiğini düşünürken kız aniden göle düştü. Sudan çıkarıldığında ise çoktan nefesi kesilmişti. İşte o an adam doğaüstü bir güce sahip olduğunu fark etti. Daha sonra kızının bir etkinliğine gitti. Ancak yürürken yanlışlıkla yanından geçen bir kadına çarptı. Özür dilerken kadının başının üzerinde de bir geri sayım gördü. Bu geri sayım kadının bir tayfunda öleceğini gösteriyordu. Adam kadını uyardı ama kadın onun deli olduğunu düşündü. Tam o sırada adam etrafına bakındı ve herkesin başının üzerinde geri sayımlar olduğunu fark etti. Hepsinde de ölüm sebebi olarak tayfun yazıyordu. Adam bir tayfunun yaklaştığını anladı. Hemen kızını oradan uzaklaştırmaya çalıştı ama kızı reddetti. Durumu ona anlatmaya çalışsa da kızı ona hiç inanmadı ve etkinliğine karışmamasını söyledi. Çaresiz kalan adam tayfun geldiğinde savrulmamak için bir ip buldu. Herkes onunla alay ederken bir sonraki saniye gözlerinin önünde olanlar karşısında donup kaldılar. Çünkü tayfun gerçekten gelmişti.